Evet, şunu da düzeltelim. Bir açıklama videosu yapayım dedim. Çünkü çok uzun olacak. Baktım böyle çekiyorum hani birinci gün, ikinci gün diye. İlk 3 günün şöyle bir açıklamasını yapayım. Şimdi ve de tuğlaların gelişini. Bizim müteahhitimiz birikçi bulamadı. Yani tuğlacı bulamadı. Ben de tuğlacı firmasında çalışıyorum diye. Atladım geldim. Bizimkilere söyledik. İşte bizimkiler buraya geldik ama tuğlalar yok, bilmem ne yok. Her şeyi böyle son saniye yapıyor, tamam mı müteahhit? O da beni gıcık ediyor. Çünkü her bir şey olduğu zaman bunlar dönüp bana bakıyor. O nerede, bu nerede? Sanki ben bizim müteahhitin süper şeyiyim yani, çalışanıyım. Ben de yani şey değilim. Hep bana baktıkları için beni rahatsız ediyor. Her neyse işte biraz tuğlalarımız geç geldi ama geldi. İşte bir dünya uğraştırdı. Eksik tuğla sipariş etmiş. Bir sürü sıkıntı var yani. Yani çok da yok ama birkaç tane var. İnşallah onlar da haftaya gelir. Gelmezse sıkıntı. İşte ilk 3 gün böyle geçti. Yani bir müteahhitin işlerini ben yapıyorum. Deli deli şeyler. Sonra da yani 3000 dolara yapacağım şey dedi. 5000 diye bize charge ediyor. Yok işte şu oldu, bu oldu, piyasa yükseliyor. Lan hem senin işini ben yapıyorum hem bana fazla para yazıyorsun. Yani bayağı bir sıkıntılı iş yani. Bir sürü sinir stres yaptım. Her neyse işte. Şimdi bugün hafta sonu ben biraz kendim çalışacağım. Hem bunu göstereyim hem 4. gün ne yaptık onu size göstereceğim. Artık yavaş yavaş evin dışını doğru bitiriyoruz. Daha böyle detaylı anlatacağım şimdi size. İşin inceliklerini anlatacağım. Hem de kendim burada bir çalışacağım. Onun için geldim. Ama bu bir sonraki video olur büyük ihtimal. Çünkü böyle çok da uzun uzun video atmak istemiyorum. İşte kendimce bir şeyler yapıyorum. Malzemeleri müteahhit eksik veriyor. Bu çalıştığım adam getiriyor. Ben diyor sana getireyim dedi diyor. Cash para verirsin bana dedi falan. Tamam dedim. Piyasada dedi zaten adam yıllardan beri tuğla işi yapıyor herhalde. İnşaatlarda kalanları toplamış, deposunda var, getiriyor. Piyasa değeri neyse diyor ben sana yarısından veririm falan dedi. İyi dedim, sağ ol. Onun da elinde kalmış yani. Ya bu bölge biraz fena bir bölge değil. Ben de insanları yavaş yavaş tanıyorum. Bu tarafı daha sakin. Şurada bir yerliler oturuyor. Onlar biraz müzik falan açıyor. Sıkıntı yok ya. Orayı da bir güzel bir fence'le kapattık mı sıkıntı kalmaz. Yani sizi videolarla baş başa bırakayım. Ben de işe başlayayım. Hem de bir sonraki bölümün videosunu çekeyim. Ha, şu yandaki komşuyla da konuşmam lazım. Bu fence'i kaldıracağız. Onu da ben yapıyorum. Böyle müteahhit olur mu yani?
Şu tuğla işi bitsin zaten adama diyeceğim ki bu para bu fiyat, daha bir şey yok yani. Bana ne söz verdiysen o. Yapmam gereken birkaç iş var, onları yapacağım. Şimdi bir dördüncü gün ne yaptık onu çekerim. Bir sonraki video için yapmam gereken işleri yaparım. Onları da yaparken çekebilirsem çekerim. Sonra da haftayı ve dördüncü günü komple yayınlarız. Yani öyle yapmayı düşünüyorum. Çünkü yavaş ilerliyor. Tuğla işi genelde yavaş ilerler. Bir, bir buçuk ay gibi bir sürede bitiyor. Ekibe göre değişir de. Yani her şey son dakika geliyor işte. Tuğlalar son dakika geldi. Mesela iskeleler son dakika geldi falan. İnşallah eksik tuğlamız var. O tuğlalar gelir en azından. O zaman sizi videolarla baş başa bırakıyorum. Ben de bir sonraki videoyu çekmeye geçiyorum. Evet, tuğlalar geldi. Biz de işteyiz. Böyle iki tır. <laughs> Bu da bizim evden bir görüntü. Şurada makineyle geliyor, alıyor. Bunları kısa kısa çekiyorum. Ben de hala işteyim. Böyle iş arası geldim. Böyle indi buradan. Hadi bakalım. Biraz gecikti ama neyse. Hadi inşallah başlıyoruz. Bismillah. Evet. <clears throat> Bugün biraz çektim. Akşam tekrar geldim. Şimdi olan işleri söyleyeyim size. Bakın şu etraf hep maviye boyandı. Şeyin yanı. Spreyle değil o. <clears throat> Özel bir şeyle boyuyorsun. Kimyasal. İşte bu şey için. Yani ne bileyim işte öyle bir şeyler. Bakın şöyle maviye boyadık. Güya işte çiçek böcek için falan. Sonra buraları <clears throat> yapıldı. Geldi birikler. Çok şükür sonunda. Bizim şey şuradan şey yaptık. Oraya lazer koyuyoruz. Lazerle konkretin yani temelin üzerine bakın şöyle mesela hiza alıyor. Bak sıfır. Mesela bakın sıfır, yani bu ikisi birbirinin aynı eşitinde. Yani biz buraya bir tane profil diyoruz. Onu koyacağız. Bir tane de çubuk diyelim buraya koyacağız. İki çubuğun arasını direkt örebiliriz mesela. Hani yani birbirine eşit. Bakın mesela şuralarda sıfır. Hep sıfır yazar. Bakın sıfır. Bakın bir görebilirsem size bir göstereceğim. Yani bunlar aynı hizada demek oluyor. Hep sıfır yani. İyi güzel. Sıkıntımız yok. Yani demek ki yapanlar şeyi tam yapmış yani. Tam hizalı yapmış. Güzel yani. Çünkü bazen bir taraf, bir dediğim de var yani hani ne kadar biliyor musunuz? Bir santim falan fark eder yani. Sağ ol, sağ olsun, çocuk da koşturuyor. Heyecanlandı. Ha bakın mesela burada bir var.
Yani şu bir ne demek biliyor musunuz? Şu taraf, şu taraftan 1 santim daha yüksek demek yani. Demek ki 1 santim daha alçak demek. Yani buraya biz 1 santimlik bir şey koyacağız altına şöyle küçük. Örerken denge olsun diye gibi. Öyle düşünün yani. Tuvaleti buraya aldık. Tuvalet şuradaydı. Buraya aldık. Pencereleri, kapıları koyduk. Biz yapacağız yani. Şimdi bizim çalıştığım ekip yapacak. Ben niye kendimi göstereyim? Şimdi bizim ekip yapacak yani. Şu kumu da getirdik. Şurada da şunlar olmasaydı şurada çok güzel olacaktı ya. Çok güzel bir geçiş alanı olacaktı. Artık onu ben oradan şuraya attırırım. Şu an böyle başlayacağız. Ben ilk şey yaptığımız zaman da size gene gösteririm. Bu belki kısa bir video olur ya da belki bir açıklama eklerim buna. Şeyimiz burada. Yağmur yağdığı zaman bunun içine giriyoruz. Şurada şöyle göstereyim. Şeyimiz var. Çimentolarımız. Böyle bakın, bu krem rengi. Bunu dışarı kullanacağız. Bu biraz daha böyle çimentoyu krem rengi gibi yapıyor. Şu da bildiğimiz o çimento. Bununla krem gibi yapıp face biriktiriyoruz. Yani evin dışını yapacağız. Şunlar ne için? Bunu su geçirmemesi için bazen şeyle karıştırıyoruz. Çimentoyla karıştırıyoruz. Yani daha doğrusu harçla karıştırıyoruz. Bu sayede şey oluyor. En aşağı sıralara kullanıyoruz onu. Çünkü en aşağı sıralara kullanıyoruz ki orada yağmur yağdığı zaman daha böyle dayanıklı olsun harç. Ve değişik ince detaylar ya, öyle çok. Şimdi size de detaylarla boğmayayım yani. Ondan sonra mesela şu var. Bunlar böyle biriklerin arasına koyuyoruz. Hava alsın diye. Mesela bu kırmızı renk. Çünkü benim bulunduğum bölge yangın olabilen bushfire'ların olduğu yer. O biraz daha çelikten oluyor. Bunu böyle tuğlaların arasına koyuyoruz. Zaten göreceksiniz. Tuğlaların arasına koyuyoruz çünkü çatıcılar gelip bunu çatıya bağlayacak. Bu sayede daha sert tutuyor. Biz tuğlaların arasına sıkıştıracağız bunu. Çatıcı da çatıya bağlayacak, çatıyı tutsun diye. Şu da wall tie dedikleri şey. Görürsünüz zaten, gösteririm tekrar. Bunu da iki böyle face brick'le diğer brick arasına koyuyoruz. Brickleri birbirine bağlamak için. Kapatayım şeyimi. Yani bugün böyle şeylerimiz geldi, tuğlalarımız geldi. Tuğlalarımız geldi. Bu şekil beyaz olacak. Bu tuğlanın arka tarafı, şu arka tarafı, bu ön tarafı. Bak kumlu zaten. Ben de az çok tuğladan artık biraz biraz işte anlamaya başladığım için Bunlar brick lintel'larımız, yani tuğladan yapılmış şeylerimiz, lintel'larımız. Bunları geçişlere koyuyoruz. Nasıl yani geçişlere koyuyoruz? Şimdi mesela şu aralık nasıl boşluk değil mi? Bazen biz brick örerken mesela bir duvarı bunu düşünün, bir duvar bu düşünün. Üstüne bir tane lintel koyuyoruz. Yani bundan koyuyoruz. Altından geçiş oluyor. Sonra lintel'ın üzerine de, lintel'ın yani şu brick'in üzerine de brick örüyoruz. Ya öyle çatıyı kapatıyoruz o şekilde yani. <laughs> Çocuk da oynuyor.
Baba.
Ne oldu babam?
Baba.
Babası. O tehlikeli, gitme oralara. Ali gel buraya. Buldun oyuncaklarını, oyna. Yani başlayacağız. Bunlarla evin içini öreceğiz. Şunlarla evin dışını öreceğiz. Burada böyle hiç şey, ha size kolon göstereyim. Hani diyeceksiniz ki ya evde hiç kolon yok mu kardeşim falan hesabı. Var. Kolonu gösteriyorum. Kolonu koyacağız. Kolon şu. <laughs> Şu demiri görüyor musunuz? Büyük olanını bakın. Şu iri olanı. Şu büyük olanını tek kolon var evimizde. Şu en öne koyacağız. En ön sağ tuvaletin olduğu yer var ya şu an o şey tuvalet. Orada kenara köşeye koyacağız. O köşeye de işte o kolon tutacak. Bunları da koyacağız. Bunlar da çatıyı tutması için gene yere takıp çatıyı tutması için şu uzunlar. Bu da aslında bir nevi çatı için. Ali oğlum sen jimnastikçi misin? Biz böyle biraz ayırdık. Kapıları, pencereleri ayırdık. Bakın mesela şurada da bir var falan. Yani hazırlık şekli bu. Çok şükür sonunda geldi. <clears throat> Hatta bak göstereyim o şeyi, kolonu. O kolon buraya bir yere gelecek. Yanlış olmasın. Yalan değilse ya buraya ya şuraya, şura olabilir. Tam hatırlayamadım ama. Aa bakın bu da -1'miş mesela, gördünüz mü? Demek ki burası biraz daha yüksek demek. Ona göre hiza alacağız. Komşumuz böyle biraz enteresan bir tip ama neyse. Yani geldik böyle yükledik bunları tek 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 tek. Bakın şimdi böyle yüklüyoruz mesela. Şimdi böyle yüklüyoruz. Bunların arasına biz şey koyacağız. Diyelim ki ne koyacağız? İşte demir bir şey koyacağız yani. Mat board diyoruz biz. Yani harcı koymak için bir board, bir tepsi gibi bir şey düşünün. Bunların arasına böyle dizeceğim. Ben harcı yapacağım. Harcı yaptıktan sonra geleceğim bunları yükleyeceğim, yükleyeceğim. Sonra bu face brick'leri yani ön brick'leri yapacağız. Söyle babası.
Baba.
Ne oldu babam? Ne oldu? Elindeki ne senin babası? Neyse işte böyle yani.
Genel olarak geldi çok şükür. Bunlar da tekliler, tekli biriklerimiz. Bunlar da tekli birikler. O şekilde tekli birikleri de bazen pencere üstlerine kullanıyoruz. Ya da bazen mesela evin yüksekliği 30 oluyor, 31 oluyor ya 25 oluyor. Genelde 31 olur. Genelde ne oluyor evin yüksekliği? Hani mesela genelde kaç tane şu tuğladan koyuyoruz sıfır hizasından? 28, 31. Ama bizim ev 28 olacak. Birazcık küçük olacak şeyi. Uzunluğu, yüksekliği biraz küçük olacak ama olsun. Şimdi bunları böyle miksere koyacağım. Başlıyoruz. Yok, çok çekemeyeceğim. Çünkü çalışıyorum sonuçta. Neyse hadi görüşürüz. Şimdi ilk gün bitti çok şükür. Ya biraz sıkıntılıydı. Ne yapıyoruz? İşte bakın böyle kapıyı pencereyi buraya dayıyoruz. Bunları tam böyle plumb diyorlar. Yani hizalıyoruz, level'lıyoruz. Şu yerleri yaptık. Yarın Allah'ın izniyle şurayı şöyle bak, şu boş alanı direkt komple bam diye gideceğiz. Sonra bunu yaptık. Bugün ilk gün diye çok da hızlı değildik. Şöyle bir bitiş var yani. Garaj kapısı. Bugünlük bu kadar yani. 5-6 çimento şey yaptık. İşte ben de çalışıyorum. Bunu yaptık. Yarın da şu arayı. Şimdi göreyim bak, şuradan başlıyoruz. Boom. Küt şuraya kadar geliyoruz inşallah. Ondan sonra da gidiyoruz yani. Öyle. Evet, birazcık eksikler var, eksikler var. Onlara konuşuruz ya. Şimdi arkadaşı götüreceğim şeye de. Jordan adı. Jordan'ı götüreceğim. Evet, yani çalışırken çekemiyorum. İkinci gün. Dediğim gibi bütün bu yolu yaptık bakın. Bugün 9 tane yaptık. Burası planda yoktu. Burasını da yaptık. Bereketli gün oldu. Şimdi dışarıdan gösteriyorum. Aa, şunu unutmuşum. Bunları böyle bırakıyoruz. Böyle. Yalnız biraz acayip komşularımız var. Jordan orada da. Bütün bu yolu bugün yaptık. İskele gelecek. İskelere kuracağız. Çok bir şey değil. 3 sıra daha yukarı çıkacağız. Bu kadar. İkinci günde böyle geçti. Fena değil. Temizliğini ben hafta sonu gelip kendim yapacağım. Maksat işler hızlansın. Bir de bunların tatili böyle yani. İkinci günde böyle bitti.
Şimdi dün burayı yaptık. Bugün bu bütün yolu yaptık. Burası bizim odayda şey. Böyle 5 sıra aşağı gidiyor ya. Şöyle. Ya bunun nesi zor biliyor musunuz? Bakın şu araları böyle ben tek tek şey yapıyorum. Böyle böyle kalem gibi bir şeyle düzeltiyorum. Yani bugün de burayı yaptık. Şunu yaptık. Oraya kadar geldik. Bakın şimdi. Böyle çalışıyorum. Buraya geldik. Bu tarafı şey olacak, sıvı olacak. Bunlar direkt kalacak. Öyle yani. Şunlara dokunmamak lazım. Dokunursam bütün bunun hizası kaçar. Şu an bunu hizaladık. Gerçi birikleri yani tuğlaları koyduk. Şu an iyi hizası. I just saying. <laughs> Evet. Öyle yani. Şunları şöyle alayım. <laughs> Öyle yani işte. Bugün de böyle espri yapıyorlar. Bugün de böyle yaptık. Gün iş bitti. 8 tane yaptık. Şurada da bizim komşular, buranın yerlileri. İyi olmadı ama belki de bir şey olmaz ya. Bugün niye 8 tane yaptık? Sıcaktı. Bir de şu biraz uğraştırdı. Bir de burada bir şeye geçtik ya, kırmızı birike geçtik ya. O hem kolay ama oranın hesaplarını yapmamıştık. Oranın çizimlerini yaptık falan filan. Bu da komşu. İyi hadi dördüncü günde görüşürüz.